Bi rastî gotinê serok, çağrıya serok tiştek pir xweş bû. Yani çawa bêjim serê 50 salaye bi sîlehê berdewam dikir. Tim mirin çêdibû, kuştin çêdibû. Ji her du aliya jî çêdibû. Çimkî ne kar bû, zerar bû. PKK tişta kete ser milê PKK, PKK yani înanca me pê zaten heye, heye jî tişta ket ser milê wî kir û çeka destê xwe anî danî û çekê xwe şewitandin. Ji îro şûnda got û çek demekî tiştekî nade me, em ê çekê daynin û derkevin meydanê û siyaseta xwe berdewam bikin. Çimkî vê siyaset tu tiştekî nabe, siyaset tiştekî mezinê girîng e. Tiştekî însaniye siyaset, heqê her kesî heye, heqê Kurdan jî eynî wekî wisa heye. Ji îro şûnda em guman in siyaset devam bike û şer tune be, dayikê negirên, kuştin çi nebe, cenaze bes ta werin. Em vî dixwazin û daxwaziya me dewlet jî gavekî û PKK gava xwe avît, mal ser hêviya dewletê, dewlet jî gava xwe bavêje, bira ev şer were sikinandinê, bira ev nerindî ji nava van însana derê. PKK egekî nebiya bi rastî xelkê Kurd ya tune bû, mirî bû. Digotin Kurd tune zaten. PKK Kurd ji tunebûnê derxistine hebûnê. Kurd xwe nas kir, Kurd miletê xwe nas kir, bi saya serê PKK de hate naskirinê. Eger PKK neba Kurd, du Kurd, du gundek biya, di wî gundî de 40 mal bûna heta belkî salek de 10 car li hev dixistin, hevde dikuştin. PKK ev însanetê di nava xelkê Kurd de çêkir, nava xelkê Tirk de çêkir. Çiqa em bêjin xweş bû, ew xweşî zor bû. Zor bû ama em pê gumanan em dibê xweştir bibe, xweş be wê. Yani zor bû, ne tiştekî hêsa nebû, zor bû. Ama inşallah ew ê xweş bibe, em ê rojê xweş, em nemirin, em rojê xweş bibînin. Jinê Kurd barê giran zaten ser milê wan e. Ku jinê Kurd eger gav nebêjin, pêş wan neçin, bi rastî ev aşîtiya li dinyayê çêm nabe. Rast e, barê giran ser milê Kurd jina ye û jinê jî înşallah ji îro şîna hîn betir derkevine nava siyasetê û li xwe bibin xweyî û xebatê xwe bibin xweyî.
Îro PKK ew ji xwe kiriye dîdî jî bêjte çi bike PKK ne tune biya ji xwe em jî tune bîn, dayî jî tune bîn. PKK heye em jî hene ser piyan, em heta bikarîn em ser piyê xwe ne jî. Em jî dibêjin bila dayikê Kurdan jî PKK dayikê Kurdan jî negirîn, dayikê eskeran jî negirîn, ê polîsan jî negirîn. Stêrkê me êdî neyên. Bawerbîna xwe dewletê nanim hema ez PKK re tînim bawerbîna xwe. Her zaman jî çi rojê jî bi PKK tête masa durustbînê rast e. Çimka vir balê tine rastî xeber de. Ama ji bona xatirê serokatî jî çi jî bêjin PKK buna serokatî jî çi jî bêje tu xwe bî ne piyasê çekê xwe te ne erdê.
Sayın Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu açıklamada altında çizilmesi gereken bir nokta var. Bu nokta şuydu: ben silahın gücüne değil, barışın ve demokratik toplumun gücüne inanıyorum açıklamasının bir bölümüydü. Bu önemli bir bölümdü. Barış ve Demokratik Toplum grubunun silahları yakmasıyla başlayan bir süreç oldu. Bizler bugün demokratik toplumun yeniden kurulması, onun inşa edilmesi için burada yapılan çağrımız tüm topluma olan çağrıdır. Kadınlara çağrımızdır, gençlere çağrımızdır. Yeniden bir toplumu inşa etmek ve demokratik bir toplumu oluşturmak gerekiyor. PKK devasa bir özgürlük hareketi yarattı. Bir halkı soykırımdan bugünlere bir tanınma durumuna getirdi. Yani kendi açısından, değerlendirmesi açısından söylediği şey şuydu: ben bir halkın tanınmasını gerçekleştirdim. Bundan sonrası için de artık demokratik toplum ve barışla bu süreç yürüyecektir diye. Ama en önemli şeylerden biri şuydu: PKK'nın bu konuda barış konusunda ne kadar samimi olduğunu bir kez daha sadece bizlere değil tüm dünyaya bugün göstermiş oldu. En çok iktidara bu konuda samimi olmak, barış konusunda ne kadar samimi olduklarını ortaya koymaları gerekiyor. Yasal ve anayasal, hukuksal olarak gerekli düzenlemelerin yapılması. Bugün çok sayıda içeride tutsak yoldaşlarımız var. Bu yoldaşlarımızın bırakılması, bu konuda atılacak adımlar çok önemli. Bu adımların atılması gerekiyor. Bu konuda samimi olduğunu yasal olarak, hukuksal olarak ve toplum nezdinde bunu dile getirmesi gerekiyor ve bunu göstermesi gerekiyor. Toplumda kadınlara özellikle büyük rol düşüyor barış konusunda. Kadınlar bu barışın öncüsü olmak zorundalar ve bu barışın inşasında da yer almak zorundalar. Ve biz şunu çok iyi biliyoruz. Tarihsel mücadelemiz içinde kadınlar bu mücadelenin en ön saflarında oldular. Bunun yürütücüsü oldular, sürdürücüsü oldular. Bu bir başlangıçtı. Yeni bir tarihi dönemin başlangıcı oldu bugün bu aşama. Bu aşamadan sonra da bu toplumu yeniden inşa etmenin gerekli adımların atılması gerekiyor devlet tarafından. Ve bizler de toplumsal olarak tüm toplumsal kesimlerin de kendi üstüne düşen görev ve sorumluluğu da yerine getirmesi gerekiyor. Ama burada Sayın Abdullah Öcalan'ın da üstünde durduğu gibi kadınlar ve gençlerin bu anlamda büyük bir sorumluluk alması, toplumsal değişim ve dönüşümde rol üstlenmesi gerekiyor. Tarihi bir ana tanıklık ediyoruz, tarihi bir zamandayız. Bu tarihi her zaman için mücadele edenler ve direnenler yazacaktır. Tarihin ak sayfalarını çevirmeye devam edeceğiz. Özgürlük için, eşitlik için, adalet için Kürt halkının ve tüm halkların eşit ve özgürce bu ülkede yaşayabileceği bir tarihi yaratmak hepimizin sorumluluğundadır ve hepimizin görevidir. Sayın Öcalan'ın rehberliği bu anlamda bu topluma büyük bir umut ve bir aydınlık yol inşa etti. Bizler de bundan sonra Bu bize getirilen bu yolda devam edip, bu rehberliğin öncülüğünde devam edip yeni bir toplumu, yeni bir inşayı yaratabilme, yine eşit, özgürlükçü ve adil bir yaşamı kurabilmekle yeni bir tarihi sayfayı açarak devam edeceğiz. Bugün silahların yakılmış olması özgürlük mücadelesinin bittiği anlamına gelmiyor. Biz aksine yeni bir tarihi aşamaya geçiyoruz. Bu tarihi aşama da yeniden halkların özgürlüğüne, eşitliğine dayanan bir aşama olacaktır. Yeni bir toplumsal barışı inşa edeceğiz. Çünkü bu toplumun, bu toplumda bu kadar parçalanmış bir toplumun bir araya gelip bir toplumsal sözleşme etrafında birlikte yaşamı kurabilecekleri bir yaşamı inşa etmek zorundayız. Bizim asıl görevimiz, çünkü biz silahın bırakılmasıyla mücadelenin bırakıldığı anlamına gelmiyor. Aksine yeni bir mücadele alanı bizlere önümüze açılmış oluyor. Biz bu yeni mücadele alanında üstümüze düşen tüm sorumluluğu yerine getireceğiz. Halkımız için, halklarımız için yeni bir toplumsal sözleşmeyle en iyi insan onuruna yakışır bir yaşam mücadelesini ve özgürlük mücadelesini vereceğiz.